İlkay Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Kadınların çok problemi. Birbirine işte benim eşim çok horluyor. Ayrı yatmak sağlıklı mı? Horlama nedir?
Uyku esnasında aslında kontrolsüzce, istemsizce çıkan sesler olarak tanımlayabiliriz.
İlkay Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bugün böyle bol sorularla geldim. Valla ağız kokusuyla başlayan ve hepimizin, daha doğrusu herhalde bu kadınların çok problemi.
Hoş geldiniz, iyi yaptınız.
Niye diyeceksiniz? Böyle bir ortama girdiğimde hep kadınların birbirine işte benim eşim çok horluyor. Ayrı yatmak istiyorum. Ayrı yatma bana çok soruyor. Mesela ayrı yatmak sağlıklı mı eşle?
Evet.
İşte o temas olmuyor ya, ilişki de doğru yürümüyor.
Hı hı.
Horlama nedir? Neden kaynaklanır? İlk önce onu sorayım size.
Hı hı. Şöyle, horlama uyku esnasında aslında kontrolsüzce, istemsizce çıkan sesler olarak tanımlayabiliriz. Horlamanın çeşitleri var. Bizim için önemli olan bu.
Ay evet, o seslerin çok çeşitleri var ya hocam.
<laughs> Evet, çeşitleri var, desibelleri var. Bu gerçekten öyle.
<laughs> Aynen.
Etkileri çok başka olabiliyor.
Evet.
Hani basit horlamadan bizim aslında uyku apnesi dediğimiz ciddi sağlık problemlerine kadar şeylerin habercisi olabiliyor bu horlama.
Hı. Hı hı.
Dönemsel olabilir. Örneğin işte çok yorgun yattığınız bir gecede daha çok horlayabiliyorsunuz veya uyku pozisyonuyla alakalı olabilir. Kabaca nefes yollarımızın daralmasından ötürü oradaki yumuşak dokunun hareketi ve buna bağlı olarak çıkan ses.
Hı hı.
Horlama bu.
Şimdi çiftlerde bu ilişki kalitesini de düşürüyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Ondan sonra işte ne bileyim uyku kalitesini de düşürüyor.
Evet.
Çiftin biri horlayarak horul horul uyurken <laughs> öbürü yazık sinirle sabaha kadar uykusuz kalıyor falan.
<laughs> Sinirle böyle. <laughs> Evet.
Şimdi benim horlama sorunum var. Eşim söyledi, partnerim söyledi, benimle beraber olan biri söyledi, arkadaşım söyledi. Ben nereye gideceğim? İlk ne yapacağım?
Şöyle, horlama dediğim gibi basit horlamadan ciddi sağlık problemlerine kadar gidebilecek bir süreç.
Hı hı.
Bunun için aslında bir diş hekimi muayenesi, bir KBB muayenesi çok önemli.
Bu da dişle ilgili yani.
Tabii hem dişle hem KBB ile beraber, yani beraber yürütülecek bir tedavi protokolümüz var.
Aa. Hı
Şimdi önce sebebini bilmemiz lazım. Bunun için uyku laboratuvarları var.
hı.
Uyku laboratuvarlarına gidiyorsunuz. Orada çeşitli elektrotlar takılıyor size ve uyuyorsunuz.
Hı hı.
Burada uyku esnasında nefesiniz ne kadar kesiliyor, kalbiniz ne kadar duruyor. Yani bu ciddi bir rahatsızlığın göstergesi de olabiliyor.
Hı hı.
Buna bağlı olarak sınıflamamız var. İşte birinci, ikinci, üçüncü sınıf gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Tedavi protokolleri de değişiyor. Örneğin basit bir uyku apnesi bile olsa yapacağımız şey basit bir horlama apareyiyle alt çenenizi biraz öne alarak bu arkadaki hava yolunu genişletiyoruz ve bu sayede daha rahat nefes alıp verebiliyorsunuz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ya o yol genişlediği için, evet, dediğimiz bir aparat, onun bir görselini de koyarız.
Dediğiniz bir aparat mı? Anlamadım. Ha. Nereden temin edeceğiz?
Şöyle, o kişiye özel olarak diş hekimleri tarafından yapılıyor.
Yapılıyor. Ha ha.
Bununla ilgili çeşitli tedavi protokolleri var. İşte bu aparey işin en basit hali aslında. Çünkü hiçbir cerrahi işlem yapmadan sizden basit bir ölçü alıyoruz.
Hı hı.
Bu öldüğümüz ölçüyle alt çenenizi biraz öne alacak şekilde çenenizi konumlandırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Bu boksörlerin taktığı ağız koruyucuları var.
Evet.
Onun gibi bir şeyi takarak
Ben şeyi görmüştüm, onu bilmiyorum. İnternetten arkadaşlarım da eşlerine satın alıyorlar. Şöyle burun tıkacı bilmem ne falan gibi.
hı hı. Onlar şöyle hani tam anlamıyla efektif olmayabiliyor.
Hı
Bir de sebebe yönelik olması lazım.
hı. Hı hı.
Şimdi eğer burnunuzdaki bir tıkanıklık, bir eğrilik gibi bir durum varsa O zaman bir KBB uzmanıyla görüşüyoruz ve o burundaki rahatsızlığın giderilmesi yönünde bir operasyon geçirmeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
O burun açacakları gerçekten efektif değil. Ama
İlk dişçiye geliyorum o zaman. Ben horlama sorunum var.
dişçiye de o da olur. Aynen öyle. Diş hekimi de bakabilir.
Geldim. Hı
Bir KBB uzmanı da bu konuda bakabilir.
hı.
Çünkü beraber aslında yönetilen bir süreç oluyor burada. Ve şu önemli bir faktör.
Hı hı.
Niye oldu? Biz burnumuzdan horlamayız aslında. Boğazımızdan gelir horlama. Yani burnu açmak orada, yani anlattığınız şekilde açmak çok efektif bir çözüm olmayacak.
Ha, anlattığım şeyden. Ha.
Ama eğer gerçekten burada daralan bir yol varsa onu genişletmek zorundayız.
Hı hı.
O da zaten bütün hayatımızı etkileyecek bir süreç oluyor. Yumuşak damağımız bazen normalin çok üstünde bir büyümeye sahip olmuş olabiliyor.
Hı hı.
O cerrahi bir operasyonla alınabiliyor veya CPAP apareyi diye farklı bir aparey var. Belki hani horlamayla ilgilenenler bunu biliyordur.
Hı hı.
Basınçlı bir şekilde yüzünüze hava üflüyor.
Bence kadınların hepsi ilgileniyor hocam horlamayla valla.
<laughs> Yani doğrudur. Hani bana da gelen sorular o yönde geliyor.
Bir de şöyle bir trafik var, ben en çok ona gülüyorum. Mesela ortamlarda, eşli ortamlarda veya partnerin sevgilinin olan ortamlarda sen horluyorsun, hayır sen horluyorsun, hayır sen horluyorsun, sen horluyorsun.
<laughs>
Yani kimin horladığı belli değil ama ortada bir horlama sorunu var.
Aynen öyle. Var.
<laughs>
Ve ilk uyuyan şanslıdır orada böyle. Hani yapacak bir şey yok.
Aynen ilk İlacını alıp uyuyan şanslı.
<laughs> Gerçekten öyle. Bir de şey de var mesela, şimdi biz horlamayla ilgili çok fazla hasta bakıyorum. Bazıları bunu kabulleniyor. Bu güzel bir şey. Yani diyor ki ben mesela, evet, ve diyor ki yani bak ben horlarım, benden önce uyu.
Alıştım diyor, evet.
<laughs> Hani ona göre karar senin olsun.
Ha,
Ben biraz kitap okuyup geleyim. Ama tabii bu böyle bir şey değil. Yani dediğim gibi horlamanın kendisinin sosyal anlamda bir rahatsızlık yarattığı durum var.
ha,
Gerçekten hani yanımızdaki bir yere yatılı gitmeye korkuyorsunuz.
Tabii. Kesinlikle bence evet.
Otobüsle, uçakla seyahat ederken uyumaya gerçekten rahatsızlık hissedebiliyorsunuz.
Aynen.
Bir de gerçekten sağlığımızı tehdit eden bir durum var. Yani orada bunun ileri seviyesinde, bu uyku apnesi dediğimiz şeyin ileri seviyesine geldiğimiz zaman artık ciddi anlamda gece uyuyamadığınız için araba kullanmanız bile tehlikeli hale geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani araç kullanırken uyuyakalan hastalar var.
Bu horlama kısmının tehlikeli bir boyutta olup olmadığını ben atıyorum kendim için konuşmuyorum.
Hı hı.
Karşımdaki kişi için nasıl tespit edebilirim?
Evet.
Gece.
Uyku testi yapacağız bunun için. Bunu bir, evet.
Ha, uyku, yani net uyku testi. Yani profesyonel bir şey olması lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bizim burada kullandığımız anketler var.
Ha.
O bizim için biraz belirleyici oluyor. O anketlerde belli skalalar var.
Hı hı.
Yani bunlar hani dünya tarafından geçerli kabul edilmiş anketler. Ve burada bakıyoruz, diyoruz ki evet sizin durumunuz gittikçe hani artık tehlikeliye gidiyor. Ve uyku testi yapalım. Ondan sonra gerekiyorsa ileri müdahaleler yaparak hani sadece aparey yeterli olmayabiliyor.
Hı
Ama basit bir horlamanın çözümünde aparey sonuçta çok ciddi bir şekilde hayat kurtarıcı oluyor.
hı.
Çünkü hem çok basit bir prosedürle hazırlanıyor.
Hı hı.
Yani ağzınızdan bir ölçü alınıyor. Bu ölçüyle size özel olarak bir aparey hazırlanıyor ve onu takarak uyuyorsunuz. Ama daha ileri seviyeler için artık kombine tedaviler gerekebiliyor. Ben size bir şey sorayım o zaman.
Tabii.
Şimdi biz çok fazla dediğim gibi hani horlaması olan hastalarla çok konuşuyoruz.
Hı hı.
Ve burada en ciddi aldığımız sıkıntılardan biri de şey. Yani Bu yüzden biz ayrı yatıyoruz. Odaları ayırdık, yatakları ayırdık. Peki bu hani aile dinamiği için, ilişki dinamiği için nasıl bir yol yapıyor?
Şimdi ilişkide tabii temas çok önemli. Yani muhakkak önemli. Ama benim uyku kalitemi bozuyorsa, sabah uyandığımda bende sinir oluyorsa, ben her zaman söylüyorum danışanlarıma da, yurt dışında da birçok ülkede zaten bu sağlıklı uyumak. Ama bu işte cinselliğimi etkileyecek, işte temasımı etkileyecek şekilde değil, sadece uykuyu ayrı, ayrı odalarda geçirmek.
Hı.
Ne oldu? İşte horlayan kişi kendince uyudu, sesi kendine.
Hı hı.
İşte öbür kişi horlama sesini duymadan uyudu. Herkes sabah uyandığında daha pozitif. Çünkü öbürü hem sinir, stres, sabah uyandığında siz daha iyi biliyorsunuz hocam, size çok geliyordur böyle.
Evet. Evet.
Ki şey de oluyor mesela, düşünsenize uçakta gidiyorsunuz, yazık yorulmuş işte uyuyor. Söylesem bir türlü söylemesem bir türlü acayip sesler çıkarıyor.
Gerçekten.
Kişi için de kötü bir şey. Onun için ayrı uyumak bence sağlıklı ama şartlara göre sağlıklı. Şimdi sen çözümünü bulamıyorsan, hiçbir şekilde de buna yanaşmıyorsan, doktora gitmiyorsan, şimdi ilişki iki kişilik bir şey olduğu için, fedakarlık da olduğu için ben horluyorum ama ne doktora gidiyorum umurumda değil, beni çekeceksin modundaysam tabii ki ayrı uyumak sağlıklı.
Daha şey.
Tabii.
Ama o da biraz daha yıpratıcı oluyordur herhalde ilişkide.
<clears throat> Tabii.
Çünkü bu kez sürekli bir şey katlanan bir durumda kalıyor karşı taraf.
Aynen. Aynen. Ama ben benimle ilgili bu şey için de geçerli. İşte bağımlılığım var, alkol bağımlılığım var, işte atıyorum uyuşturucu bağımlılığım var. İşte ben ikaz ediyorum sürekli seni. Sen ama bununla ilgili hiçbir adım yapmıyorsan, hani bu nedir?
Hı hı.
Kendi yolunu çizmek, daha sağlıklı olan yola geçmek gibi ya da o yolda onunla sağlıksız yürümek gibi. Yani ya uyku kaliteni bozacaksın, orada horlamaya katlanacaksın çünkü karşı taraf bunun çözümünü yapmıyor, ilgilenmiyor ve yapmıyor, umurunda da değil.
Hı hı. İlgilenmiyor da. Aynen.
Ya da yatakları ayırarak o çözümünü bulana kadar ve sana şunu sorana kadar neden ayrı yatıyoruz, bunu nasıl çözebiliriz diyene kadar sen ayrı yatıp sağlıklı uyumak.
Ama işte onu da kendi en iyisi bunun bir an önce çözümünü bulmak ve beraber uyumak sanırım yine.
<laughs> Aynen. Aslında öyle işte aramızdaki en büyük sorun ilişkilerde biliyorsunuz iletişim oluyor.
Hı hı.
Biz hep şeyiz böyle eleştiriye kapalı insanlarız.
Gerçekten.
Birbirini dinlerken işte önce cevap vermek için dinliyoruz. Eleştiriyi asla katlanmıyoruz. Halbuki çiftler birbiri için ne için var? İşte ben sana diyeceğim, sen işte sosyal ortamda eş olarak beni temsil ediyorsan cidden bunu güzel bir dille söyleyeceğim işte.
Kesinlikle o çok önemli.
İşte hani horluyorsun bunu bir şekilde hayatım gel beraber gidelim çözelim deyip bunu beraber çözmek var.
Hı hı.
Ya da agresif bir şekilde eleştiriyi kabul etmeyen bir insansa ki bu çok büyük bir iletişim kopukluğu oluyor.
Evet.
İşte iki taraf ağız kokusu var, horlaması var ondan sonra. Ha, böyle bir insana ne kadar katlanırsınız ve o ilişki düşünün. Hani diyoruz ya maddi ve manevi unsurların hepsi mevcut ama burada bambaşka bir şey var.
Hı.
Bu da katlanılabilir bir şey değil. Hani ilişki aslında bir bütün bir şey ya.
Kesinlikle.
Horlama var, işte ağız kokusu var ama burada maddiyat okey, işte maneviyat okey. Katlanır mısınız? Bu bile tartışılır.
Öyle çünkü gerçekten yani bu bir gecelik bir olay değil ki.
Düşünsenize tabii.
Yani uyku kalitesi gerçekten hepimizi Ya şöyle söyleyeyim, uykusuzluk sarhoşluk kadar tehlikeli bir şey.
Tabii. Ha?
Yani bir araç kullanırken mesela veya günlük hayattaki dikkatiniz için çok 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 önemli bir şey.
Evet. Hı hı.
Yani beynimizin kendine formatladığı bir zamandan bahsediyoruz.
Tabii dinlenmiyorsun, sabah uyanıyorsun işte eşin horladığı için tabii ki sinir oluyor.
Aynen öyle. Bu da zaten ilişki dinamiğini direkt etkiliyordur yani.
Yani etkili.
Hani üçüncü günden, beşinci günden sonra.
Yani en doğrusu karşı tarafı dinlemek. Yani olumlu eleştirileri her zaman almak.
Evet. Kesinlikle.
Onu da yapmıyorsan 6 ayda bir rutin kontrol. Yani sen hiç kimseyi dinlemiyorsun, eleştiriye açık değilsin, egolu birisin. O zaman ne yapacaksın? O egonla beraber 6 ayda bir tüm doktor kontrollerini yapacaksın.
Yapacaksın, aksatmayacaksın.
Evet, kimseyi aksatmayacaksın.
Aynen öyle. Ya bir de şöyle bir durum da ya horlama nasıl anlatayım? Utanılacak bir şey değil yani. Bir tür rahatsızlık gibi düşünebiliriz yani.
Değil, evet. Hı
Bir insan şeker hastası olduğu için utanmıyordur diye düşünüyorum.
hı.
Hani horlama da böyle bir şey.
Tabii, değil mi? Aynen. Hı.
Yani evet, etrafa rahatsızlık verdiği için belki şey yapıyoruz.
Ne yapıyoruz? Hemen şeker hastasıysak çözümüne bakıyoruz. İşte ilaçlarını alıyoruz.
Aynen öyle.
Bu da aynı şey.
Bu kadar basit, çok basit çözülebilecek yolları var.
Aha.
Hani çoğu için durum böyle. Çoğu horlayan insan için aslında çok basit şeylerle çözülebiliyor. O zaman bu çözüm için aynen öyle.
Etrafımıza rahatsızlık vermeden.
Hani hem kendi sağlığın hem ilişkinin sağlığı hem etrafın sağlığı için buna bence ufak bir atılabilir.
Evet. Ama yok, vazgeçtiysen o kişiden horla dur.
O zaman aynen öyle. Hani istediğin yerde horlamaya devam edebilirsin.
<laughs> Çok teşekkürler hocam.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel sohbetti. Çok aydınlandık vallahi.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.